Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün 9 Eylül 2016. Hepinize hayırlı cumalar, bol kazançlar ve ardından güzel bir bayram diliyorum. Bayramınız şimdiden mübarek olsun. Kurbanlarınızı Allah kabul etsin değerli yatırımcılar. Evet, biliyorsunuz Türkiye'mizde sanayide bir daralma gerçekleşti ve Temmuz'da bir önceki aya göre %7 azalış gerçekleşti sanayi üretiminde. Ve bunun da tabii ki 15 Temmuz darbe girişiminden etkilenen bir ölçüm olduğunu söylemekte fayda var. İmalat üretimi %6,5 geriledi. Tüm alt kalemlerde düşüş görülürken madencilik ve taş sektörü, taş ocağı sektörü endeksi %5,3, imalat sanayi sektörü endeksi %7,7, elektrik, gaz ve buhar iklimlendirme üretim dağılım sektörü %3,2 gerileme gösterdi. Dayanıklı tüketim malı üretiminde bakıldığında verinin aylık bazda %21 düşüş göstermesi de çok önemli ve sıkıntılı bir durumun habercisi. İmalat PMI Ağustos ayında 7 yılın en düşük seviyesi olan 47'ye geriledi. Endekste 50'nin altında daralma devam etmekte ve üretim yeni siparişler ve satın alma aktivitesi ile geriliyor değerli yatırımcılar. Sanayi üretimi Ağustos ayında bir miktar toparlanacaktır. Ancak 3. çeyrek büyüme açısından zayıf görünüyor ve yıl sonu büyümenin %3 ile 3,5 arası bir rakam olması öngörülüyor. Bu rakamlara bakıldığında biliyorsunuz buralara %6, sonra 5,5, 4,5, 4 ve şu anda 3 ve 3,5 gibi bir büyüme söz konusu. Buralara düşülmüş oldu. Tabii ki etkenler de göz ardı edilemez. Çok önemli şeyler atlatıyor. Şu anda sıkıntılar atlatıyor Türkiye'miz. Günün diğer bir önemli gelişmesinde işte Avrupa Merkez Bankası'nda biliyorsunuz faiz kararları vardı ve toplantıda faizleri sabit tutan Merkez Bankası varlık alım programının süresini de değiştirmedi. Draghi komitenin parasal genişleme programının yeniden tasarlanması için çalışıldığını, varlık alım ve süresi üzerinde herhangi bir çalışma olmadığını söyledi ve ek bir teşvik de açmamış oldu. Henüz bu silahını öne sürmüyor anlaşılan değerli yatırımcılar, işe yaramayacağından olsa gerek. Günün diğer önemli gelişmesinde yine Amerika'dan işsizlik başvurularını takip ettik. Veri haftanın en düşük seviyesi olan 259 bin açıklandı. İşsizlik oranı %5'in altında tutunurken mevcut iş pozisyonları da Temmuz'da rekor yüksek seviyeye ulaştı. 250-260 milyonluk bir dev ülke Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizliğin %5'in altında olması mükemmel bir görüntü değerli yatırımcılar, bunu kabul etmek lazım. Ve Amerika'da iş gücü piyasası güçlü olmaya da devam edecek gibi görünüyor. İş gücü piyasasındaki güçlü görünümün devam etmesi 2016 bitmeden faiz arttırmak isteyen Fed üyelerini de bu konuda daha da cesaretlendirecek gibi duruyor değerli yatırımcılar. Euro dolara baktığımızda Eylül ayının ilk para politikası toplantısı gerçekleşti ve banka piyasa beklentilerine paralel olarak para politikasında herhangi bir değişime gitmedi ve yapılması beklenen müdahale varlık alım programının süresinin uzatılmasıydı.
Draghi parasal genişleme sürecinin üzerine çalıştıklarını fakat süresinin uzatılması yönünde herhangi bir planları olmadığını biraz önce aynen belirttiğim gibi belirtti ve bundan sonra da Amerika'da Dallas Fed Başkanı Robert Kaplan ve Boston Fed Başkanı Eric Rosinger'ın açıklamaları takibi edilecek ve bu takiple birlikte Euro doların aslında haritası da belirlenmiş olacak. Bu yıl FOMC'de oy hakkı bulunan Rosinger'ın faiz arttırım zamanlamasına dair yapacağı değerlendirmeler piyasa tarafından dikkatle takip edilecek, önem veriliyor çünkü. Siz de bunu kaçırmayın. Yeni güne satıcılı bir seyirle başlanması durumunda 1.12.50 desteğini takip edecektik ve nitekim bu şekilde bir hareket oluştuysa da ardından bir toparlanma geldi ve Euro dolar şu an şu sıralar 1.12.67-68 aralığında çok fazla hareket etmese de bu desteğin üzerinde kendini tutmaya çalışıyor değerli yatırımcılar. Bunun üzerinde tutunabilirse 1.13 görülecektir. Eğer tutunamayıp da 1.12.50 kırılırsa sırasıyla 1.12.30 ve 1.12 desteklerini görebiliriz Euro dolar paritesinde gelecek verilerden sonra. Dolar Türk lirasında dün gelen sanayi üretimi verisinden dolayı %7 düşen bir üretim vardı biliyorsunuz, biraz evvel söyledik. Üçüncü çeyrek büyümesinde de negatif sinyaller verildi. Ve büyüme hedefi biliyorsunuz aşağı doğru revize edildi 3 ile 3,5 yüzde diye. Bundan dolayı da paritede de tabii yukarı doğru bir hareket başladı. Kısa vadedeki 96.80 2.97 bölgesi geçilip 2.98 2.99 bölgesi hedeflenecek gibi görünüyor. Buradan eğer dönüş sağlanabilirse, yani kıramazsa yine aşağı doğru bir ivmede öncelikle 2.95 hedefi var. Bunun da aşağı doğru kırılabilecek olduğunu şu an için düşünmüyorum. En azından bayram içinde bakacağız değerli yatırımcılar. Burada bayramda hizmetinizde olacağız. Birinci gün tabii biraz yoğunluğumuz olacaktır, kurban ve ziyaretler. Ancak diğer günler biz işimizin başında olacağız. Değerli yatırımcılarımıza gerekli bilgileri vermeye devam edeceğiz. Allah kısmet ederse. BIST 100'e baktığımızda 79.500-80.000 bölgesinin altında satış baskısı devam edebilir ve 75.000'den 72.500'e çok önemli bir destek seviyesine gerileme görülebilir. Günün önemli verileri cari açık ve büyümeydi ve açıklanacak büyüme verisinden sonra da gelen veri negatif olunca çok fazla bir destek bulamadı borsamız şimdilik değerli yatırımcılar. Dolar Japon yenine baktığımızda ikinci çeyrek büyüme rakamları %0,7 ile beklentinin üzerinde geldi ve rakamın detaylarından sonra en yüksek katkıyı sermaye harcamaları ve yüksek stoklar için güçlü kamu yatırımlarının verdiğini görmüş olduk. Amerika'da ise işsizlik haklarından yararlanmak için başvuran sayısı düşük gelince 259 bin gibi önemli bir rakam, gerçekten düşük.
Bugün veri açısından sakin bir gün de olsa Japon yenine karşı Amerika dolarının biraz toparlanacağını söyleyebiliriz. FOMC üyeleri Rosinger ve Kaplan'ın konuşmaları kurda hareketliliğe neden olacak. Ancak ben bunlardan olumlu cümleler sarf etmelerini, yani şahin yaklaşım bekliyorum. Dallas Fed Başkanı Kaplan'ın Eylül ayında oy hakkı bulunmuyor. Ancak Boston Fed Başkanı Rosinger'ın FOMC'de oy hakkı bulunuyor. Değerli yatırımcılar, akşam saatlerinde doların değer kazanımı ile parite kendini tekrardan 102'nin üzerine attı ve burada şu an tutunmayı başardı. Şu anda 102.70'e doğru bir hareket çabası görünüyor dolar Japon yeninde değerli yatırımcılar. Sterline göz attığımızda yine veri akışında sakin bir gün geçirdi dün ve değer kaybı için ikinci günde devam etti ve geçtiğimiz gün tek önemli görebilecek Amerika tarafından açıklanacak işsizlik haklarından yararlanma başvuruları varken 265 binden 259 bine düşük bir veri açıklanınca aşağı yönlü hareketine destek vermiş oldu paritenin. Bugün ise biraz toparlanma yaşadı. Gelen verilerin olumsuzluğuna rağmen İngiltere'den şu anda tutunduğu yer 1.33.15 civarı değerli yatırımcılar. Ama burada çok fazla kalabileceğini zannetmiyorum. Aşağı doğru bir baskı söz konusu olacak. 1.32.50 önemli ilk destek değerli yatırımcılar. Yukarı tırmanabilirse, bunu başarabilirse 1.33.60 önce 33.70 sonra kırılması gereken dirençler sterlin dolar paritesinde. Brent petrole de baktığımızda Eylül ayındaki konferansa yönelik yapılan açıklamaları takip ediyorduk ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ham petrol stoklarında şok bir azalışla piyasa neşelendi ve piyasa beklentileri 0.22 milyon varil artması yönündeyken stoklar eksi 14,5 milyon varil azalış kaydetti. Ben hayatımda böyle bir beklenti ve sonuç <laughs> görmedim. Artık gerçekten komik derecede abartarak yapıyorlar yapacaklarını değerli, kusura bakmayın ama bunu söylemek lazım. Hani bu beklenti raporları neye göre düzenleniyor kardeşim? Kim yapıyor bunu? İlkokul çocuğuna versen böyle saçma sapan farklı bir beklenti ve sonuç çıkmaz. Bir daha tekrar edeyim anlamayanlar için değerli yatırımcılar. Beklentiyi yapanlar 0.22 milyon varil, yani 0,22 milyon varil beklenti ile çıkıyorlar yola. Ancak eksi 14.500 14.500 yani 14,5 milyon varil azalış çıkıyor. Hani artışı vazgeçtik. Eksi 14,5 milyon varil ne demek yani? Saymayı mı bilmiyorlar, dayak mı yemişler derdi benim rahmetli dedem. Herhalde saymayı da bilmiyorlar, dayak da yememişler. İstedikleri gibi oynatıyorlar, biz onu görüyoruz ve Amerika bir haftadır devam eden Hermine kasırgası nedeniyle ham petrol stokları 1985'ten bu yana en sert düşüşünü gerçekleştirdi. Buraya hemen de kasırganın da bunun sebebi olarak yazılmasını sağladılar ve bu şekilde bizim soracağımız soruların önüne de bir çeşit set çektiler değerli yatırımcılar. Kasırga sebebiyle Amerika'nın Meksika körfezindeki petrol rafineri de olumsuz etkilendi ve teknik olarak 50 dolar seviyesine yeniden güne Brent petrolün yönü açısından belirleyici bir hareket oldu. Ama gerçek sebep bu olsaydı fiyat şu an çoktan 52'yi aşmıştı değerli yatırımcılar. Amerikalıları iyi biliyoruz. Ve petrol üreticileri kesin ve kes çok yükseltmişlerdi fiyatı. Bunu yapmadıklarını görebiliyoruz. Onun için bu verilerin çok net olarak sahte olduğunu ben size buradan söylüyorum değerli yatırımcılar. Peki ne değişir sahte veya gerçek? Bir şey değişmez. Ancak şu değişir. Amerika'dan veri geleceği zaman önce veriyi görüp ondan sonra işlem açma alışkanlığını edinmeniz gerekiyor. Bunu defalarca söylüyorum değerli yatırımcılar. Herkes bana soruyor öncesinden ne beklentiniz var hocam, ne çıkacak hocam, nasıl bir şey bekliyorsunuz hocam? Hiçbir şey beklemiyorum çünkü yani bunları tahmin etmek için gerçekten bilmiyorum ama adamların içinde gerçekten bilgi sızdıran birine ihtiyacınız var. Yani bu tahmin bile edilemeyecek derecede anormal veriler çıkıyor Amerika Birleşik Devletleri'nden değerli yatırımcılar. Neyse bir sarı maden, sarı belaya gidelim. Değerli metal geçen gün karışık bir seyirdeydi. Yükseliş hareketiyle başladı. Ardından satış baskısının hacmini arttırdığını gördük. Ama altınla ilgili bugün Facebook sayfamda bir şey paylaştım. Biraz önce küçük bir haber ajansına düştü bu haber ve o da şu: Kuzey Kore engellemelere rağmen atom bombası denemesi yaptı değerli yatırımcılar ve 5.3'lük bir depreme sebep oldu. Bu yaklaşık 20-25 dakika evvel gerçekleşti tahminen. Ya da bana öyle geldi haber. Bir saat evvel diyelim gerçekleşti. Bu ajanslara yavaş yavaş servis edildikçe altında bir artış görülebilir. O nedenle altın fiyatları şu an 1334. Gerçekten de haberi gördüğümde 1331 seviyelerindeydi. 3 dolarlık bir prim yapmış vaziyette ama eğer bu haber yansımışsa çok daha fazla prim yapardı. Yavaş yavaş alıcılar belki de piyasayı ürkütmeden ufak ufak alıma giriyor. Yalnız takipte kalmanızda fayda var. Bu videoyu inşallah çabuk izlerseniz iş işten geçmeden de bu işlem eğer gerçekleşmişse siz de biraz para kazanırsınız değerli yatırımcılar. Duanız bize yeter. Teknik olarak altının 1350 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlanmakta zorladığını görüyorduk ve 1350'nin üzerinde kalıcılık sağlamadığı sürece satışlar geliyor. Ve bu geri çekilmeler 1333-1330 bandında, 1320 dolar seviyesi önemli destek ama orayı görebileceğini zannetmiyorum. Hele bu haberden sonra 1350'ye doğru hafif bir yolculuk başlayacak diye düşünmekteyim. Ancak bunun da önünde engel var. Şu anda dolar endeksi güçlü.
Eğer dolar endeksi biraz gevşeme gösterirse altının da hızlanacak bir çıkışı olacağını buradan söyleyebilirim değerli yatırımcılar. Gümüşte de baktığımızda orada aynı şekilde 20'nin üzerinde kalıcılık sağlamakta zorlanıyor. Sürekli 19.50-19.20 seviyelerine gelip tekrar toparlanıyor. Bu da kötü değil, bu da iyi. Nedir? Bu seviyelere geldiği zaman alım fırsatı deyip tekrar tekrar pozisyonlarınızı alabilirsiniz altında değerli yatırımcılar. İyinin kötüsü budur diyelim. En azından size bu konuda bir fayda sağlayacaktır. Bunu takip etmek değerli yatırımcılarımız. Ekonomik takvime baktığımız zaman neler görüyoruz? Ekonomik takvimde bugün önemli veriler var ve önemli konuşmalar var. Şöyle başlayalım istiyorsanız. Öncelikle siz bu videoyu izlerken Rosengren'in konuşması olacak. 16-17'de kaldı. Tahmin ediyorum yetişmeyecek video tabii ki. Ve 15.30 yaklaşık bir saat sonra Kanada'dan konut başlangıçları ve istihdam değişikliği verisi var. Çok önemli değerli yatırımcılar. Kanada dolarını çok etkiler. Onu söyleyeyim. Yine Kanada'dan işsizlik oranı gelecek. O da 15.30'da. Ve ardından 16'da Eurogroup toplantısı var Avrupa'da. Avrupa Birliği'nin toplantısından sonuçlar açıklanacak. Ve 16'da ondan yarım saat sonra FOMC üyesi Kaplan konuşacak. Yine bu da önemli. 16.30'da fiyat farklılıklarından anlayabilirsiniz. Ve ardından Baker Hughes sondaj kuyusu sayısı gelecek. Belirlenen 407 idi geçen dönem. Bakalım kuyu sayısı arttı mı, azaldı mı? Azaldıysa petrol gerçekten Brent petrol kendini 50'nin üzerine atabilir. Onun için takipte kalın. Bunun da saati saat 20 Türkiye saatiyle 8.20. Unutmuyoruz. 22.30'dan itibaren de İngiltere'den, Amerika Birleşik Devletleri'nden, İsviçre, Kanada, Avustralya, Japonya, Yeni Zelanda, Rusya ve Euro bölgesinden emtia vadeli işlem sözleşmeleri ticaret komisyonlarının spekülatif net pozisyonlarını gösteren veriler açıklanır. Hepsi 22.30'da tek kere de açıklanır. O yüzden çapraz kurlarda enteresan hareketler yaşanır. Siz de rüzgara göre pozisyonunuzu alarak para kazanabilirsiniz değerli yatırımcılar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar bayramınızı kutluyorum değerli yatırımcılar. Allah kurbanlarınızı kabul etsin, dualarınızı kabul etsin.